Normal bir faturanız diyelim aylık iki yüz lira geliyorsa diyelim. Bunu yaptırdığınız zaman aşağı yukarı yüzde otuz yakıt tasarrufu sağlar.
Soğuk havalarda hem daha iyi ısınabilmek hem de faturaları düşürmek mümkün. Bunun ilk şartı petek temizliği.
Petek temizliği, peteğin alt içinde pislik olduğu zaman kombi temizliği ne kadar yaparlarsa yaptırsınlar, peteği ısıtmalarının imkanı yok. Ama peteğini temizletseler ilk başta, ondan sonra kombi bakımını yaptırsalar daha bir güzel bir tasarruf alır. Hem yakıttan tasarruf alırlar, hem ısıdan tasarruf alırlar.
Petek temizliğinin her yıl yapılması gerekiyor. Petek temizliği deyince vananın havasının ve suyunun alınması geliyor. Ancak bu o temizlik değil.
Kombi temizliği kadar petek temizliği de önemli ama biz bunu müşterimize bir türlü anlatamıyoruz.
Kombi ayarınızı yükseltmenize rağmen peteklerinizi ısıtamıyorsanız sebebi muhtemelen bu çamurlu su.
Şu anda uygulamada gördüğünüz gibi peteklerden bir tanesinin içinde simsiyah bir su çıktı. İşte bu simsiyah su evinizin peteklerinin içerisindeydi. Ancak işlemden sonra artık evinizin içi sıcacık olacak.
Petek temizliğinin iki yılda bir yaptırmaları lazım en düşük. Çünkü devamlı sirkülasyon olduğu için içinde çamurlu böyle sipsiyah sular oluyor. Bunların temizlenmesi lazım.
Peteklerin içi temizlenmeyince su devir daim yapamıyor. Hal böyle olunca kombinin derecesi ne kadar artırılırsa artırılsın petekler yeteri kadar ısınmıyor. Bu da doğalgaz faturasına yansıyor.
Kombiler, petekler temizlenmediği sürece iki kat daha fazla ısı tüketiyor. Oysa bakımı yapıldığı zaman yüzde yirmi yüzde otuz civarında tasarruf sağlıyor.
Normal bir faturanız diyelim aylık iki yüz lira geliyorsa diyelim. Bunu yaptırdığınız zaman aşağı yukarı yüzde otuz yakıt tasarrufu sağlar. Isınmanızda da yüzde kırk etkisi olur. Farkı zaten görürsünüz.
Vatandaş peteklerini temizletmesi gerektiğini dokunarak da anlayabilir.
Zaten peteğin altı soğuk olmaz. Peteğin altı ılıman bir şey olur. Yani üste bakarak o yakılan dereceye bağlı, kırk beş, elli, elli beş dereceye bağlı mesela. Üstündeki sıcaklıkla altındaki sıcaklık arasında yüzde otuz fark olur. Üstü sıcak olur, altı ılık olur. Ama altı soğuksa bizi çağıracaklar.